Selamlar tekrar arkadaşlar. Bu derste bir FIFO tasarımı yapacağız. İsterseniz FIFO'nun ne olduğundan bahsedelim öncelikle. FIFO bir depolama elemanıdır. First in first out, yani ilk giren ilk çıkar mantığıyla çalışan bir read pointer'ınız vardır, bir write pointer'ınız vardır. Write pointer yazacağınız depolama birimindeki memory'deki satırı gösterir. Read pointer'ınız da ilk yazılan veriyi gösterir ki orayı ilk giren ilk çıkar mantığıyla onu okuyabilirsiniz. Write pointer ise bir sonraki şeyi gösterir. Bir sonraki değil de boş slotu gösterir FIFO'daki. Burada ben bir animasyon HTML'i yazdırdım. Nasıl çalıştığını size yavaşça göstereyim. Bir de counter vardır. Kaç tane veri olduğunu sayan bir counter. Mesela sıraya al dediğimde burada bir sayı geldi, yazıldı ve write pointer arttı ve boş slotu gösteriyor artık. Bir daha yazdığımızda gördüğünüz gibi write pointer bir defa daha arttı ve veri yazdı oraya. Dequeue yani okuma yaptığımda read pointer 108, yani ilk satırdakini çıkarttı ve bir sonraki satırdaki dolu kısmı gösteriyor. Bir de reset mantığı var. Depolama elemanı olduğu için reset diyeceğiz. Bu HTML kodunu da ben şeye ekleyeceğim. Şuraya. <clears throat> İsterseniz tasarımla başlayalım. Modül yazıyoruz. Bu FIFO counter olduğu için with counter'ın kısaltması olan VC koyacağız şuraya. Inputlarımız giriliyor. Senkron 1, yani depolama elemanı olduğu için sıralı bir devre. Clock ve reset koyacağız. Daha sonrasında <clears throat> write enable pinimiz olacak. Okumayı aktifleştirmek için bir de read enable pinimiz var. Şu an boyutunu vermeyelim. Bir write datamız var. Ya da 1 byte yazacağız. Şöyle belirleyelim. Write data'dan sonra okuma portumuz olacak. Bir tane de read data portu. Şimdi kullanıcı bir de FIFO'nun dolu mu boş mu olduğunu nereden bilebilir? İki tane de flag lazım bize. Flag dediğimiz şeyler, yani bir bitlik bilgi sinyalleri FIFO'nun durumu hakkında. Şu şekilde bir tanesi FIFO'nun full olduğunu söylüyor. Diğeri ise output FIFO'nun boş olduğunu söyleyecek. Bu iki bilgiyi de girdikten sonra aşağıya iniyorum. Onun öncesinde FIFO'muzu parametrik tasarlamak istiyoruz. Hemen şuraya bir parametre kısmını açıyorum. Birinci parametrem ne? Benim işte data width. Data genişliği 8. Hemen giriş ve çıkışlarımı parametrik hale getirdim. Kopyalayıp aşağıda yapıştırıyorum aynısını. Şöyle şöyle bir hizalayalım.
İkinci parametrem FIFO depth dediğimiz bir şey. FIFO'nun derinliği, yani FIFO'da kaç tane satır var? O da 8 olsun. FIFO'yu tanımlayalım hemen isterseniz. Biliyorsunuz unpack türünde tanımlıyorduk. FIFO mem diyelim onun da ismine. Şöyle açtık boyutlarını. İlk boyutu ne olacak? FIFO'nun genişliği kadar, data width kadar olacak. Şurası. Her satırda bir byte tuttuğu için. İkinci kısmını da şunu yapıştıralım. O da FIFO'nun derinliği kadar olacak. Az önce animasyondan da gördüğünüz gibi şöyle write pointer ve read pointer'ımız var. Bu ikisinin boyutlarını şimdi şeyle beraber girelim. Bir tane de neyimiz olsun? FIFO counter'ımız var. Ne işe yaradığını size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, FIFO'muzda mesela biz burada 8 satır default olarak belirledik ya. Kaç bitle, kaç bit genişliğinde bir sinyalle buna erişebiliriz? 3 bit değil mi? Log ikisini aldığınızda. Hatırlarsanız gömülü fonksiyonlar var demiştim ben bunları yapan. Onu şuraya direkt tanımlayabiliriz lokal parametre olarak. İşte lokal parametreleri de burada kullanıyoruz. Lokal param aynen. Bunu da adres width diyeceğim. Onu da şu şekilde gömülü clog2 fonksiyonu vardı logaritmasını alan. Neyin? FIFO'nun def'inin aldığında ben şunu artık şurada bit genişliğim olarak kullanabilirim. FIFO'nun counter'ını ise şu şekilde bunun bir bit fazlası olarak tanımlıyorum. Onu da niye böyle tanımladığımı anlatacağım ileride. Ha, isterseniz depolama kısmını yapacak, yani sıralı bir devre, sequential bir devre oluşturacak kısmı yazıyoruz. Neydi? Always at posedge clock içerisine giriyorduk. Burada yapmamız gereken ilk şey ne? Sistemimizde bir reset olduğu için condition durumunu belirliyoruz. Branch durumunu. If else reset varsa aşağı gel ve şunları sıfırla diyorum. Mesela bunlardan bir tanesi write pointer. Non-blocking assignment'ımla onu oraya attım. Diğeri read pointer. Bir diğeri ise şu başına FIFO koyalım, FIFO count'un. FIFO counter'ı.
Şuraya yapıştırdım. Hemen şunları da şöyle hizaladım. Şimdi reset yoksa, yani çalışma durumunda ne yapmasını istiyorum ben? Şöyle bir case oluşturuyorum. Benim FIFO'mun kaç tane istek durumu var? Bir yazma isteği var, bir okuma isteği var, değil mi? Yani write enable olabilir. Read enable olabilir. Ben bu iki sinyali birleştirip 2 bitlik bir sinyal elde ediyorum ki bunların durumlarına göre counter'ıma bir şeyler yapacağım. Mesela yazma enable olabilir. Okuma enable olmaz. Veyahut tam tersi olur. İşte yazma enable değildir. Okuma enable'dır. Bu durumda ne yapacağız? Animasyonda ben size gösterdim. İsterseniz o kodu siz bir yandan çalıştırıp bakarsınız. Yazma yaptığımızda write pointer bir sonraki şeyi gösteriyordu hatırlarsanız, boş satırı. Okuma yaptığımızda ise read pointer işte bir sonraki ilk gösterdiği satırı boşaltıp bir sonraki dolu satırı gösteriyordu. Biz write pointer ve read pointer'ı <clears throat> FIFO counter'dan elde edeceğiz. Şöyle yapıyorum. FIFO counter, FIFO'da kaç tane şu an veri olduğunu düşünün. Onu tuttuğu bilgisini düşünün. FIFO counter şöyle artı 1 diyelim. Yazma durumu varken. Okuma durumu varken FIFO counter eksi 1 atıyoruz. Bir de şöyle default case'i yazacağız. Default case de neleri tutuyor biliyor musunuz? Şunları tutuyor, şu bilgileri. İkisi aynı anda yazma okuma yapıyorsa counter ne arttırmam gerekiyor ne de azaltmam gerekiyor. İkisi de aynı anda çünkü aşağı doğru iniyor bir tık. Aralarındaki fark da eşit. Veya ikisi de disable olabilir. Bu beni ilgilendirmez. O yüzden oraya da diyorum ki aynı counter değerini atayabilirsin. Şimdi bir diğer durumumuz ne bizim? Şu kodladığımız mantıklar arasında bakarsak. Şimdi yazma durumunu işlememiz gerekiyor. Diyorum ki write enable ise git satıra yaz. Ama write enable ise her veriyi yazamaz. Neden biliyor musunuz? Eğer FIFO'nuz doluysa, yani boş slotunuz yoktur, gidip yazamazsınız. Bunu da kontrol etmeniz lazım. Ve FIFO'm full değilse yaz diyorum mesela o veriyi. Ve ne yapmam lazım? Bunu FIFO mem'e yazmam gerekiyor. FIFO memory şurada. Neresine yazmam lazım? Write pointer'ın gösterdiği yere. Neyi yazıyorum? Write data'yı yazıyorum. Write data'yı bu şekilde tanımlamıştık değil mi? Evet. <clears throat> Ve sonrasında da yapmam gereken şey aynı anda write pointer'ı bir arttırmak ki bir sonraki boş satırı göstersin bana. Onu da şu şekilde yazdım.
Bir diğer durum ne? O da okuma durumu. Şunun hemen aynısını kopyalıyorum aşağıya. Çok fazla vakit kaybetmemek için. Okuma durumunda ne oluyordu hatırlarsanız? Okuma durumunda read pointer'ın gösterdiği satır çıkıyor ve read pointer bir sonraki dolu satırı gösteriyordu. Yani read enable olması lazım. Yani bana demesi lazım ki oku. Okumayı hangi durumda gerçekleştiremeyebiliriz? Eğer empty ise, yani boşsa. FIFO'muz boşsa zaten bir şey değer okuyamayız. Geçerli bir değer yoktur. Ve nereden okuyoruz? Read pointer'dan. Bunu nereye okuyacağız? Read data port'unu okuyacağız. Şu şekilde. Ve yapmamız gereken şey read pointer'ı da bir arttırmak. Aslında hani read pointer arkasında boş slotlar bırakarak gidiyor, devam ediyor ama bir orada overflow olayı var. Overflow olduktan sonra da şeye dönüyor. En başa dönüyor. Onu da şu kısımdan sonra göstereyim. Şimdi şöyle de bir durum var. Ne yapmadık? Sadece full ve empty flag'inin nasıl oluştuğunu söylemedik. Onu da şöyle kombinasyonel atamalarla yapacağız. Hemen şurada da bir tane boşluk bırakayım. Aşağı iniyorum. Assign. Full durumu nasıl oluşabilir arkadaşlar? Sizin yazma pointer'ınız FIFO'nun en sonuna ulaşmıştır. Ve FIFO counter'ınız da sıfırdır. Değil mi? FIFO counter'ı sıfırsa ne demek? Sıfır tane veri şöyle FIFO counter'ı overflow oluyor. Overflow olduğunda sıfıra gidiyor. Ve write pointer'ınız da son satırda kaldığı için full. Bunu animasyonda göstereceğim birazdan. Neden böyle olduğunu. Şöyle FIFO counter eşit eşit 0. Bunu hemen şöyle bir paranteze alıyorum. Ve bir durum daha var. Pardon, bu şurası FIFO def olacaktı. O ikinci durum yok aslında. O benim kafamda karıştı empty ile. Orası empty'nin durumuydu. Şunu hemen aşağı bir kopyaladım. Bir de empty durumu nasıl oluşuyor? Onu gösterelim. Empty durumu da şu şekilde oluşuyor. Empty durumunda ise FIFO counter'ın 0 olduğu şeyini gözetiyoruz. Şu an bir yapı kurduk gibi. Fakat bunun düzgün bir şekilde çalışıp çalışmadığını işte test bench'te kontrol edeceğiz. Bakalım doğru çalışıyor mu bizim yapımız. Şimdi son kontrollerimizi yapalım. Şöyle bir bakalım, benim kameram dondu. Always bloğu içerisinde tanımladığımız şeyleri wire olarak kullandığımız şeyleri yazacaktık. Bunlar tamam, wire olarak. Hemen bir compile edelim. Bakalım bir hatamız var mı? Şu görüntüyü kapatayım. Terminal. Ders 16'ya giriyoruz. Make compile FIFO VC.
Şurada diyor ki read data, işte aynen bunu unuttuk. Çevirmeyi. Register olacaktı. Kontrolünü yaptım ama gözümden kaçmış. Ki bu kadar hızlı yapabilmemiz de çok iyi. Şimdi buna hemen seriden bir test bench yazalım. Hemen şöyle test bench koduna gidelim. Daha öncesinden yazılmış bir test bench'im var burada. <clears throat> Burada test bench'in içinde önce lokal parametreleri tanımlıyorum modüle vermek için ve modülün inputlarını register, outputlarını var olarak tanımladım. Clock periyodunu da bir parametreye bağladım, lokal parametreye. Test bench'e lokal. Burada modülümü gördüğünüz gibi örnekledim. Örnek isminden önce ise parametreleri veriyorum. Şurada geldim. Always'le oluşturmak yerine forever'la bu sefer clock'umu oluşturdum. Burada parametreyi kullandım. Bunun yarısı kadar olacağı için clock periyodu, clock periyodunun yarısı için high, yarısı için de low olacağı için o bilgiyi verdim gecikme olarak. Ve test kısmına başlayalım isterseniz. Şu şekilde sinyalleri, register'ları bir başlattım. Reset 1 olarak başlasın. <clears throat> Ve bunu şöyle non-blocking'e çevireceğim. Hemen hardware tarzı olması için. Mesela şurada 22 tane posedge yapar. 2 posedge. Burada şu şekilde resetimizi kapattık. Başlangıçta reset durumuymuş. Şu posedge clock reset'i almasını garanti hale getirdi ve reset complete yazması lazım. Yani reset tamamlandı. Test 1'de ise FIFO'nun derinliği kadar repeat döngüsünü kullanıyorum. Şu şeyi yap diyorum. Yazma işlemini gerçekleştir. Bunu da şu şekilde non-blocking atamalar yapıyorum. Random data yazdırmasını istedim. 256'ya göre modül almamın sebebi ise 8 bitlik bir data en fazla işte 256'ya kadar değer gösterebilir. Bu da 32 bit olduğu için bunu 8 bit kısımla sınırlıyorum modunu alarak. Ve bir pikosaniye gecikme koyarak display etmesini gösteriyorum. Aslında burada şunu da yapabilirdim. Şunu yazmak yerine hani strobe da kullanabilirdim. Onu birazdan kullanalım. İkisinin farkını da görelim. FIFO'yu doldurduktan sonra ise yazma enable'ını sıfıra çekiyorum ki burada flag'i göreyim. Full flag'ini. Şimdi bir de dolu şeye yazmak istedim. Dolu FIFO'ya. Bir posedge sonra gidiyorum. Yazmayı enable yapıp yine random bir data yazdım. Full mu değil mi? Onu şurada görmek istedim. Test bench'i non-blocking test bench'e çeviriyorum. Şimdi test 3'te ise FIFO'dan boşalana kadar okumak istiyorum.
Geldim, FIFO'nun boyutu kadar bir döngüye soktum repeat'le. Okumayı enable yaptım ve okunan dataları bastırıyorum. Ve daha sonrasında şu kısımda okuma enable'ımı kapattım. Dördüncü girişimse boş bir FIFO'yu okumak. Boş bir FIFO'yu okuduğumuzda ne cevap verecek diye okumaya çalıştık. Ve burada aynı anda yazma ve okuma durumu var bir de. Corner case'ler falan, onlardan bahsetmiştim. Onları deneyelim diye düşündüm. 5 defa aynı anda yazıp okumayı çalıştırdım. Daha sonrasında okuma ve yazmayı kapattım. Bir de son bir durum var. Bir operasyon sırasında, yani bir işlem sırasında reset atılırsa ne olur? Ona baktık. Burada onu gözlemledik. En sonunda da simülasyon complete oldu ve bunları da monitörledim. Şu monitörü bir başlangıçta kapatacağım çünkü çok fazla detay bir şey yazdırıyor. Ben şu genel gecikmeler yerine mesela 10 nanosaniye, 5 nanosaniye yazılan yerleri hemen şu posedge clock'la yapacağım. Mesela burada 20 nanosaniye iki tane posedge clock yapar ya, bunu nasıl koyuyorsunuz? Şöyle repeat diyorsunuz, iki defa yap. Repeat döngüsünü böyle de kullanabilirsiniz. Çok faydalı. Şu aşağıdan ben bir simülasyonu çalıştırayım. Bakayım çıktımız ne olacak. Şu sol tarafı da kapatayım isterseniz. Bunu tabii bir de waveform'da görmemiz gerekecek daha iyi anlamak için. Diyor ki şuraya geldi, reset complete yazısını yazdırdı. İlk kısımda neydi? Şurada. Test 1'e geçtim diyor. Yazma işlemi uygulayacağım. Bakın şurada yazdığı dataları görüyorsunuz. 0 ile 256 arasında ve full flag'ini görüyorsunuz. Empty flag'i başlangıçta 1. Başlangıçta FIFO'muz boş. Geldi. Bir tane yazdırdı. İkinci, üçüncü, 4, 5, 6, 7 ve 8. yazdı. Hala full ve empty flag'leri burada 0. Aslında full oldu. Fakat şeyi tam göremedi display. Display'i hatırlarsanız bir önceki cycle'daki değeri yazdırıyordu. Biz oraya strobe yazsaydık şurada şeyi görecektik büyük ihtimalle, empty mi şey mi olduğunu. Test 2 mesela writing FIFO is full. Mesela şurada gördüğünüz gibi hemen başladığımızda FIFO full. Mesela burada yakalamış artık. Bir sonraki cycle'da full değerini ancak burada yakalayabilmiş. Okunan veri read data unknown'muş. Empty flag'i de düşmüş zaten. Gördüğünüz gibi ilk yazmadan sonra empty flag'i düşüyor. Ve burada sürekli okuyoruz. Bakın 36 yazmıştık, 129'u yazmıştık. Gördüğünüz gibi ilk giren datalar ilk çıkmaya başlıyor. Daha sonrasında ise FIFO boşalıyor burada. Empty flag'in kalkması lazım. Bakın onu da bir cycle sonra yakalayabilmiş şurada. Empty flag kalktı. Aynı anda yazma okuma yapalım dedik. Yazma datası 13. Write data 13. Read data 18. Şimdi burada bu ikisi arasında bir fark var. Sürekli 18 okuyor. Yazma ve okumayı aynı anda yaptığında ne yapması gerekiyor? Bir tane bug yakaladık gibi. Read portu şurada.
Bu da bir aslında corner case gibi bir durum oluştu. Size bahsetmiştim daha öncesinde. Bu corner case'i nasıl çözebiliriz? Şimdi keşke şurada read pointer değerini de yazdırsaydık. Read pointer yazdırsaydık nereden sürekli bu 18'i çektiğini de görürdük. Diyeceğiz ki burada artık empty olduğu için, yani boş olduğu için bu durum oluyor. Şuna atanmış değer hep öyle kalıyor. Biz şöyle bir else if koymamız gerekiyor buraya. Şu şekilde. Mesela diyeceğiz ki bunu bunun içine mi bağlasak? Read enable ve empty değilken şurayı yapıyor, değil mi? Else if'e gelsin. Empty ise, ya şey FIFO'm boşsa ve yazma okuma durumu yapıyorsa direkt input'u output aktaracak bir şey koymamız gerekiyor bizim. Bunu burada yapabiliriz direkt. Ama burada biz senkron bir bloğun içinde olduğumuz için bir önceki cycle'daki değeri ancak aktarabiliyoruz output'a. Gelir gelmez aktarmamız için bunu bir kombinasyonel blokta yapmamız gerekiyor. Bunun için de size daha önce bahsettiğim bir multiplexer yöntemi kullanabiliriz. Buraya direkt output şeyini vermektense FIFO out'unu verelim. FIFO out diye bir wire oluşturacağız. Şu şekilde. Register daha doğrusu. Burası always şey içinde olduğu için. Hemen şuraya geliyorum. Diyorum ki bu bir tane işte FIFO read data portu olsun. Tamam. Portu değil de iç sinyali. Şunun da türünü wire'a çeviriyorum. Bunu içeride kullanmayacağım. Kombinasyonel bir blokta seçme için kullanacağım. FIFO read datayı hemen geldim şurada bunu atadım. Bakayım bunun başka kullanıldığı bir yer var mı? Gözükmüyor. Çok güzel. Output'u da wire'a çevirdim ya, artık şu atamayı yapabilirim. Şuraya gelirim. Assign derim. Read data'ya şöyle bir seçenek koyarım. Boşsa, boş flag'im varsa, bakın bu ternary operatörünü kullanıyorum. Ne yapmasını istiyorum? Read enable'sa, boş ve read enable'sa tabii ikisinin aynı anda olması lazım. Read data'ya neyi aktarması lazım? Hiçbir şey aktarmaması gerekiyor. Şu durumda gerçekleşmesi lazım tabii ki. Hemen şunu şöyle aldım. Read enable ve write enable da aynı anda olması lazım. Read data'ya aktarması gerektiği veri write data. Değilse durumunda her zaman şu veriyi bağlayabiliriz. O zaten kendi condition'ları yukarıda bağımlı buna. Yani boş değilse ve read enable'sa okuma yapıyor. Onun haricinde bu portun değeri bakalım ne değerler alacak. Şuraya hemen clearlıyorum. Şunu bir çalıştırdım.
Şimdi bakın, aynı anda yazma ve okuma gördüğünüz gibi düzeldi. Görüyor musunuz? FIFO'm hala boşken sadece input output'a direkt aktarıyorum. Yani pass through üzerinden direkt geçirdim gibi bir özellik kazandı. Ve operasyon sırasındaki reset'e bakıyorum. Bakın, 6'da en son testimiz neydi? Şurada bakalım. 1, 2, 3, 4'ü geçtik. Altta diyor ki reset during operation. Mesela yazma enable iken şurada bir cycle sonra ben reset'e attım. Bakın full empty flaglerini şurada yazdırdım. X de 0 oldu. Ne boş ne full empty şeyini yazdırıyor. Burada aslında burada da bir hatalı durum var. Şeyi yine yakalayamadı. Display. Şimdi displaylerimi bir hemen değiştireyim strobe'la. Ctrl D kısa yolunu kullanarak bulduğum displayleri bir strobe'la değiştireceğim. Çünkü test bench türümü non-blocking'e çevirdim. Artık dördüncü region'da benim değerlendirmelerim. O yüzden şu komutu kullanarak yazdıracağım. Bakın, test bench yazarının da bilmesi gereken şeyler var. Gördünüz mü? Şurası düzeldi. Reset durumunda hemen empty oldu. Daha öncesinde şeyleri direkt yakalayamıyordu hatırlarsanız. Mesela şurada boş değil mi? En son yazdırdı burada. Bakın, şurada full olarak başladı. Burada da empty. Tamam, sinyalleri yakalama durumu da düzeldi. Bu da son dersimizdi. Şimdi bu test bench'in başka bir ismi daha var. Adı ne? Adı şu: Self-Checking Test Bench. Ne demek? Tasarımı kendi kendine kontrol eden test bench. Bir test senaryosu sürüyor ve bunun doğru mu yanlış mı olduğunu da kontrol ediyor. Aslında bu self-checking değil. Self-checking olsa ne olurdu biliyor musunuz? Bize test bench'de şey yazardı. Atıyorum burada bir model daha olurdu. FIFO modeli. Bir oraya kaydederdi. Bir de tasarıma sürerdi aynı verileri. Ve bu ikisini kıyaslardı. Derdi ki senin şu okuduğun data yanlış, şunu okuman gerekiyordu derse, bir model üzerinden hareket ederse self-checking test bench olurdu. Şimdi bunu tekrar bir de monitörle çalıştırayım, son kez görün. Bakın, bütün yazma okumaları tetikliyor artık bunu. Her şeyi gösteriyor. Son bir de waveform'da görelim. Ders bitsin, çok uzadı. <sighs> Şöyle geldim. Tasarım sinyallerimi eklemek istiyorum. Test bench şu an çok umurumda değil. Bir tane reset attım. Hayır diyorum. Bitirmek istemiyorum. Şuraya geldim.
<clears throat> Bakın, read data unknown çünkü bir read enable sinyali yok başlangıçta. Burada da aslında bir şeyi, o ternary operatörün bütün condition'larını tam belirlemediğimiz için böyle bir sıkıntı oldu. Bu da kullanım senaryolarına göre bug olabilir, düzeltilmesi gerekebilir. Bizim kullandığımız senaryoya göre şu an bug değil. Çünkü okuma yazmayı biz kendi kontrolümüzle yapıyoruz. Şurada bir veri yazdık. FIFO şeyi nerede? FIFO memory'yi eklemiş mi? Eklememiş. Onu biz elimizle şöyle ekleyeceğiz. FIFO memory'yi şuradan ekleyelim. Bir reset atıp tekrar çalıştıracağım. Onu da şöyle göstereyim. Bakın, FIFO'ya şurada random datalar write enable durumunda sonuna kadar yazılmış. Daha sonrasında full bir FIFO'ya veri yazmak istediğinde onu yazmamış. Şurada okumaya başlıyor. Okuma işlemini yapıyor gördüğünüz gibi. Okunan verileri silmek için bir yazma işlemi daha yapmanız gerekiyor ya. Aslında siz pointer'ınızı hareket ettirdiğinizde zaten bunlar invalid olarak görünüyor. Animasyonda o kısmı galiba bir tık yanlış verdim. Çünkü veri çıkıyor. Tamam, okunuyor ama pointer kayıyor. O verinin gölgesi gibi eski hali orada duruyor. Tamamen silinmiyor veri yani. Siz üzerine bir tekrar şuradaki gibi yazma işlemi yapana kadar. Pointer burada overflow olup üzerine tekrardan yazma yapıyor. Simülasyonu kapatalım. Hemen animasyonumuza gidelim. Orada düzeltilmiş halinde FIFO'nu bir çalıştıralım şöyle. Bakın şimdi FIFO'yu bir dolduracağım. Şurada yazıyorum. Bir tane daha yazdım. Bir tane daha. 8 tane veriyi yazıyorum. Bakın, write pointer giderek artıyor. Burada flagler falan gösterilmedi ama önemli değil. Bakın, write pointer en başa gösteriyor. Burada doldu aslında. Full flag kalktı. Full flag olmadığı için ya, burada tıklasak yazmaya devam eder ama buradan sonra yazmaması lazım. Şimdi okuma işlemini gerçekleştiğinde bakın veri okundu ama read pointer arttı. Yani burası silinmiyor. Write pointer üzerine yazıyor sadece verilerin. Bakın böyle okuyorum. Okudu. Verileri okuyor. Read pointer da başa döndü. Reset durumunda her şeyi sıfırlayabiliyorsunuz. Yani 0 0 gibi bir değerler yazıyorsunuz. Verilog eğitim serimizin sonuna geldik. Teşekkürler arkadaşlar.